Merhabalar, Arduino derslerimizin serisine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz H C sıfır altı, H C sıfır beş yani Bluetooth modülü. H C sıfır beş sıfır altının farkı şu. H C sıfır beş elimdeki modeli. H C sıfır beş modelini e, veri aktarıp, yani veri alıp veri gönderebilir. Şuradaki buton sayesinde ismini değiştirebilirsiniz, şifre koyabilirsiniz ama H C sıfır altı modelinde bu tuş ve diğer iki bacak bulunmuyor. Ben H C sıfır altı olarak kullandığım için bunu dört bacak olarak kullanabilirim. Şöyle baktığımızda bağlantılarına R X, T X, G N D ve V C C bacakları var. R X, T X bağlantısı şuradaki ok işaretlerinde göründüğü üzere veriyi gönder ve geri al aslında. Biz bunun Arduino'nun sıfır ve birinci bacaklarını kullanacağız. R X'i T X'e bağlayacağız. T X'i R X'e bağlayacağız. Bunun sebebi ise veri aktarımı için, yani T X veriyi gönderecek, R X alacak, R X gönderip T X alacak. Bunun için dört adet L E D kullanacağız. İlk önce L E D'lerimizi bir bağlayalım. Kısa kısımlarını G N D'ye, uzun kısımlarını ise artıya bağlayacağım. Daha sonra beş adet jumper kablo kullanıyorum. Mavi kısmını G N D'ye, diğer kısımlarını ise artı pinlerini kullanarak iki şu şekilde karşılarına takıyorum. Ve bunları iki, üç, dört ve beşinci dijital pinlerime bağlıyorum.
Evet, şimdi L E D bağlantımı yaptım. Bluetooth bağlantısının yapmamamın sebebi şu. Arduino'nun sıfır ve birinci pinlerine herhangi bir modül bağlandığında kod yüklenmiyor. Yani bunu ilk önce kodu yazıp yükleyeceğiz. Daha sonra Bluetooth bağlantısını yapacağız. Bluetooth'ta üç adet farklı gönderim seçeneği var. Bir tanesi karakter veri, bir tanesi sayısal veri, bir tanesi string veri. Karakter veri harflerle aslında aktarım sağlıyor. İşte A, B, C, D, E, F, G gibi, yani herhangi bir tek bir harf ile gönderim sağlayabiliyoruz. Sayısal veri adı üstünde sayı veri olarak gönderiyor. İşte bir, iki, üç, dört gibi. String veri ise kelime ile işte aç, kapat, gel, git, ileri, geri, sağ, sol gibi komutlarla aslında çalışıyor. Biz burada ilk önce karakter veriyi kullanacağız. Yani bir araç programlamak istersek, Bluetooth'ta çalışan bir araç yapmak istersek L E D yerine motor bağlayıp bunu motor, herhangi bir araç yapabiliriz. Arduino'muzu şöyle ilk önce bilgisayarımıza bağlayalım. Evet, şimdi bunun için bir kütüphane eklemem gerekiyor benim tekrar. Uzantıları yönet kısmına bastığımda bağlantı zaman aşımına uğradı hatasını alıp daha sonra kurulmuş kısmına gelip kaynağa bak kısmına geliyorum. Burada kütüphane dosyalarım var. Bunun neden olduğunu diğer videolarımda anlatmıştım. İlk kütüphane videosuna baktığımda L C D ekran kullanımında anlayabilirsiniz. Bunun için ilk önce internet, internete giriyorum. Buradan mBlock Extension sitesine girip Extension Center kısmına girip burada Bluetooth için bir kütüphane indirmem gerekiyor. Kontrol F kısmına basıp buradan Bluetooth kontrol kütüphanesini indirmem gerekiyor. Bu şekilde iniyorum. Evet, en uygun kütüphaneyi arıyorum. Evet. Erdal Delebe beyefendi bunu yazmış. Evet, indir butonuna tıklayıp evet, burada indiğini görüyoruz. Buradan WinRAR dosyamızı açıyoruz. Evet. Şurada iki adet dosyamız var. Hedefi ayıkla deyip masa üstüne yeni bir klasör oluşturalım. Tamam diyoruz. Daha sonra evet, şuradaki dosyamız. Bunu şimdi kopyalayıp Biraz önce açtığımız kısma giriyorum ve yapıştırıyorum. Şuradaki diğer sekmeleri kapatalım. Evet, kütüphanemizi yükledikten sonra mBlock'u kapatıp tekrar açıyorum. Evet, uzantılar kısmında Bluetooth kontrol kütüphanemin eklendiğini görüyorum. Buraya tıklayıp daha sonra bağlan kısmından seri port com beş olarak bağlıyorum. İlk önce Arduino programımızı alıyoruz. Daha sonra Bluetooth kontrol, yani Arduino'yu, işte Bluetooth Arduino'nun ne, hangi pinlerine bağladığımızı soruyor. R X'i sıfır, T X'i bir olarak ayarlıyorum. Daha sonra kontrol kısmından sürekli tekrarla alıyorum. Eğer ise komutunu alıp robotlara giriyorum. Diyorum ki burada Bluetooth kullanılabilir mi? Bluetooth kullanılabilirse karakter veriyi oku, sayısal veriyi oku ve string veriyi oku. Dediğim gibi bu karakter harf gönder göndermek için, sayısal veri sayıyı göndermek için, string veri ise kelimeyi göndermek için kullanacağız. Biz ilk önce ilk olarak karakter veriyi kullanacağız. B T kullanılabilir mi? B T'den gelen karakter veriyi oku diyorum. Daha sonra dört adet ledim olduğu için eğer ise işlemlerimizi alıyoruz. Eşittir. Burada karakter veri eşit ise burada tek tırnak F, yani forward, ileri komutunu kullanacağız ve diyeceğiz ki F harfi geldiğinde iki numara yüksek olsun, değilse düşük olsun. Şimdi bunun kopyasını çıkartıyorum. İşte backward, left, right. İşte B'ye bastığımda üç, L'ye bastığımda dört, R'ye bastığımda beşinci pinler aktif olsun diyorum ve kodları bu şekilde yazdıktan sonra Arduino'muza yüklüyoruz. Kodlar yüklenirken biz de Bluetooth bağlantısını yapalım. Bunun için dört tane artı eksi jumper kablo kullanıyorum. Evet, kod yüklendi. Şimdi buradaki bağlantılarına bakarak V C C yeşil, yani beş volt. Sarı olan G N D. Evet, ışığım yanıp sönmeye başladı.
Turuncu olan T X. T X'i R X'e bağlayacağız. R X'i de T X'e bağlayacağız. Evet, bu şekilde Arduino bağlantısını yaptıktan sonra herhangi bir Android telefon alıp Bluetooth R C kontroller uygulamasını yüklüyoruz. İlk önce ayarlar kısmımızdan Bluetooth'u eşleştirme yapmamız gerekiyor. Evet, ayarlara giriyorum. Bağlantılar, Bluetooth. Burada kullanılabilir cihazlar arasında H C sıfır beşi göreceğim. Evet, şu an tarıyor. Evet, en altta geldi. H C sıfır beşi tıkladığımda bize eşleştirme olarak şifre soracaktır. Bu şifreler genellikle sıfır sıfır ya da bir iki üç dört zaten bize söylüyor. bir, iki, üç ve dört olarak eşleştir diyorum. Evet, eşleştirme yapıldı. Daha sonra programımıza giriyoruz. Şuradaki ayar sekmesine tıklayıp Connect to Car, yani Bluetooth'a bağlan, Bluetooth'a arabaya bağlan diyor aslında. Biz buradan H C sıfır beş modülünü seçtiğimizde Bluetooth ışığımız bağlandığında sabitlenecek ve burada yeşil yanacak. Şimdi ben buraya bastığımda artık Bluetooth'um ileriye bastığımda iki numara, geriye bastığımda üç numara, sağ ve sol. Evet, ledlerim bu şekilde Bluetooth olarak çalışabiliyor. Karakter veride şimdi basılı tuttuğum zaman aktif olup bıraktığımda negatif oluyor. Yani pasif hale geçiyor, çalışmıyor. Eğer ben bunu sayısal veri yapsaydım işte bir dediğimde sürekli olarak aktif olacaktı. iki komutunu gönderesiye kadar ya da farklı bir komut gönderesiye kadar o çalışacaktı. Bu aynı şekilde string veri için de geçerli. Biz burada daha sağlıklı ve stabil olabilmesi için işte basılı tuttuğum an çalış, bıraktığım an dur komutunu kullandık. O yüzden bu şekilde istediğim gibi artık yönlendirebiliyorum. Buna bastığımda işte aracımın ileri gitmesi, geri gitmesi, sağa dönmesi ve sola dönmesi için çalışabiliyor. Bu harfleri neden bu şekilde yazdığıma gelirsek ayarlar kısmından giriyoruz, setting. Bakın burada bize zaten butonların hepsinin harfleri verilmişti. Forward F, back, left, right baş harflerini kullanıyoruz. İşte forward, left yani ileri sol, ileri sağ, geri sol, geri sağ, işte stop, dur, S diye komutları vermiş. Şurada speed kısmını vermiş. Buradaki kısım ise şuradaki hız kontrol ayarını yapabilmemiz için. İleri sol şu şekilde ikisine bir basabiliyoruz. İşte şu şekilde kısımlara bastığımızda ileri sol, ileri sağ gibi yapabiliriz. Bu şekilde butonlarla kullanmak istemezsek ayarlar kısmından bağlantımız kopmuş. Tekrar bir bağlanalım.
Tekrar bağlantı sağladım. Ayarlar kısmımıza girip şuradaki A K M kontrol meter'a tıklıyorum. Bu sefer telefonun ivmesini kullanarak çalıştırıyor. Bakın, sadece ileri geri, sağ ve sol yapıyorum. Yani telefonun ivmesini kullanarak artık bu ledler çalışıyor. Evet, Bluetooth dersimizde bu kadardı. Bir dahaki derste görüşmek üzere.